Sayın Genel Başkanım, Sayın Bursa Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanım, değerli protokol, kıymetli misafirlerimiz ve sanatkarlarımız, meslek gruplarını temsil etmekten sosyal yardımlaşma ve dayanışmaya kadar pek çok konuda esnafın sorunlarını çözmeye yardımcı olmak hedefiyle kurulan BESOB'ta Sicil Müdürlüğü açılışımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Açılış konuşmasını gerçekleştirmek üzere kürsümüze alkışlarınız eşliğinde BESOB Başkanı Sayın Fahrettin Bilgit'i davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Protokol, değerli misafirler, kıymetli esnaf ve sanatkar arkadaşlarım, Bursa Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği olarak bugün hep birlikte gurur ve heyecanla bir araya geldik. Yenilenen ve üyelerimize daha konforlu hizmet verecek olan Sicil Müdürlüğümüzün yeni yüzüyle açılışını gerçekleştiriyoruz. Bu önemli günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ederim. Esnaf ve sanatkarlarımız Bursa'mızın ve ülkemizin, onların emeği, azmı ve alın teri toplumsal refahın en değerli unsurlarından biridir. Bu bilinçle hareket eden birliğimiz her zaman üyelerimizin yanında olmaya, onların ihtiyaçlarını en iyi şekilde cevap vermeyi kendine ilke edinmiştir. Kıymetli misafirler, bugün açılışını yaptığımız yenilenen Sicil Müdürlüğümüz, esnaf ve sanatkarlarımızın işlemlerini daha hızlı, daha verimli, daha rahat bir şekilde gerçekleştirebilmesi için modernize edilmiştir. Bu yenilik hizmet kalitemizi arttırarak üyelerimizin menfaatlerini sağlama amacının bir göstergesidir. Yeni sicil müdürümüze teknolojik altyapısını etkin bir şekilde yapabilmelerini sağladık. Aynı zamanda modern ve konforlu bir ortam yaratarak hizmet alanı sürecini daha keyifli hale getirmeyi hedefledik. Bu vesileyle kurumsal kimlik çalışmalarımız kapsamında logomuzu da yenilediğimizi duyurmaktan mutluluk duyuyorum. Yeni logomuz birliğimizin yenilikçi ve çağdaş vizyonunu yansıtırken aynı zamanda köklü geçmişine ve değerlerimize olan bağlılığımızı da simgelemektedir.
Esnaf ve sanatkarlarımızın dinamizmini ve Bursa'mızın güçlü ekonomisini temsil eden yeni logomuzla geleceğe daha emin adımlar ilerlemeyi hedefliyoruz. Bu projemizin hayatına geçmesinde emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma, desteklerini esirgemeyen yönetim kurulumuza katkı sağlayan herkese içtenlikle teşekkür ediyorum. Birliğimizin yenilikçi ve vizyon yaklaşımıyla esnaf ve sanatkarlarımızın ihtiyaçlarını karşılamak için çalışmaya devam edeceğiz. Değerli konuklar, bugün burada açılışını yaptığımız bu yenilik sadece bir başlangıçtır. Gelecekte de esnaf ve sanatkarımız her zaman yanında olmaya, onların gelişimini desteklemeye ve sorunlarına çözüm üretmeye devam edeceğiz. Biz değerli üyelerimizin desteğiyle birliğimizin gücünü ve etkinliğini daha da arttıracağız. Hepinize katılımınız için bir kez daha teşekkür eder. Yeni Sicil Müdürlüğümüzün ve logomuzun hayırlı olmasını diler. Esnaf ve sanatkarlarımıza bol kazançlı, bereketli günler temenni ediyorum. Sevgi ve saygılar sunuyorum.
Başkanım, teşekkür ediyoruz. Açılış konuşmasını gerçekleştirdi. Bu arada arka taraftan ön tarafa çok ciddi uğultu ses geliyor ve sohbet ediyorsunuz ama açılış konuşmalarımızı biz sürdüreceğiz. Teşekkür ediyorum anlayışınız için. Şimdi selamlama konuşmasını yapmak üzere kürsümüze alkışlarınız eşliğinde Bursa Ticaret İl Müdürümüz Sayın İsmail Aslanlar'ı davet ediyorum.
Başkanlarım, birlik başkanlarım, değerli odaların değerli başkanları, ben de değerli katılımcılar, değerli esnaf kardeşlerimiz. Ben de sizleri şahsım ve Ticaret İl Müdürlüğüm adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Özellikle Bursa dışından gelen değerli başkanımız ve federasyon başkanımız da olmak üzere hepinize hoş geldiniz diyorum. Biz Ticaret İl Müdürlüğü olarak, Ticaret Bakanlığı'nın taşradaki temsilcileri olarak her zaman esnafımızın, tacirimizin, tüccarımızın her zaman her yerde yanındayız. Dolayısıyla bugün de burada yeni Sicil Müdürlüğü'nün açılışı için buradayız. Ben Ticaret Sicil Müdürlüğü'nün hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Özellikle Ticaret Sicil Müdürlüğü ile ilgili olarak aynı zamanda yeni logolarının, yeni versiyonla, yeni ufuklarıyla Bursa esnafına hizmetler vereceğine yürekten inanıyorum. Biz Ticaret İl Müdürlüğü olarak Bursa'da 3 milyon 200 bin tüketiciye, nüfusa 101 odayla 90 bin esnafıyla hizmet vermeye devam ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz. Her zaman esnafımızın yanınızdayız. Dolayısıyla esnafımızın tekrar bu sicil müdürlüğünün hayırlara vesile olmasını, logonun yeni versiyonla esnafımıza ve müşterilerine de hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.
İsmail Bey'e de teşekkür ediyoruz. Şimdi hitap konuşmasını gerçekleştirmek üzere kürsümüze alkışlarınız eşliğinde Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Sayın Bendevi Palandöken'i davet ediyorum.
Efendim teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Buyurun.
Evet. Saygıdeğer Türkiye'nin dört bir yanından gelen Birlik Federasyon Başkanlarım. Değerli katılımıyla bize keyif veren Sayın Tunçak, Hukuk İşleri Başkan Yardımcısı, Bursa Milletvekili, değerli kardeşimiz. Hemen yanında yine Büyükşehir Belediye Başkan Vekili, yine yanında Nilüfer Başkan Vekili, değerli basın mensupları, değerli esnaf kardeşlerim, oda başkanlarım ve Türkiye'nin nereden nereye olduğunu birlikte izlediğimiz iki günlük güzel bir açılış töreninin beklentisi bizleri gerçekten de mutlu etti. İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa gibi büyük şehirlerin esnaf sayısı olarak da yüz binleri bulan esnafın daha dijital dönemde, daha düzgün mekanlarda Bursalı esnaf zanaatkara hizmet etmesi en büyük amacımızdır. Hava çok sıcak ama benim konuşmam 45 dakika falan sürecek. Sabırla terleyene kadar bekleyeceksiniz. Ama söylemek istediğim, İl Ticaret Müdürümüz güzel bir ifade kullandı. Bundan sonraki sistemde çok daha önemli gelişmeler olacak dedi. Yine Cumhuriyet Başsavcımız geldi, esnaf dostu. Yine onun misafirleri var. Ankara'dan gelen tahmin ediyorum. Çıkmadılar herhalde Cahit'in. Aşağıdalar, bekliyorlar. Evet, dün akşamleyin de komutanım, garnizon komutanı, aynı zamanda savcım, bu ekip hep birlikteydik. Büyükşehir Belediye Başkanımız da vardı. Tabii bu binanın temelini ben attım. Yıllar önce çok güzel, çok kullanımlı, aynı şekilde Merkez Birliğimizin Başkan Vekili Bahri kardeşim, çalışkan, düzgün, herkes tarafından sevilen, Türkiye'de gerçekten de Bahri Baba olarak anılan Esnaf Kefalet Kooperatifi'nin de Türkiye'deki en yüksek plasmanına sahip olan, yani Bursa'nın yetiştirdiği önemli bir şey. Hemen karşısında oğlu duruyor. Bunlar baba oğul birbirinden ayrılmaz. Onlar birbirini takip eder. Dolayısıyla değerli basın mensupları, gerçekten de Bursa'ya yapılan bütün hizmet Azsa çoğaltmak için ama çoksa bunu daha büyütmek için el birliğiyle çalışmaya devam edeceğiz. Bursa her şeyin iyisine layık. Şimdi şu süslenen ve bugün buranın simgesi olan Bursaspor'un yeni başkanını kutluyor. Benim kardeşimin oğlu. Herhalde bunu daha önceleri biliyorsunuz. Bursaspor 1. Lig'deydi. 3. Lig'de şimdi çabalıyor. Tahmin ediyorum ki en kısa zamanda eski performansını yakalar. Yine 1. Lig'de o böyle cesur, milli takımlarda çok oyuncu vermiş bir takım olarak devam eder. Şimdi burada herkesten kocaman bir alkışın yanında bir de dua istiyoruz. Niye? Bunların hepsi hayırlısıysa olsun diyoruz. Bu renklerin bağdaşımı ve Bursa'nın yeşiliyle beyazı olmazsa olmazı. Beyazı karakteri, beyazı güler yüzlüğü. İnsana insan değerini veren Bursalıların tamamını kutluyorum. Bursa gerçekten hem tarihi geçmişiyle hem de insanların aktif olup çalışma hayatına önemli güç vermesinden önemli bir katkı sağlayan şehirlerimizden biri. Hatta vergi gelirlerinde de Ticaret İl Müdürüm de bilir, kendi kendine yetişebilen, devlete katkısı olan bir ilimiz. Keşke bütün illerimiz Bursa gibi birlik beraberlik olsa. Şimdi bu açılan mekanın önemi ne diyeceksiniz? İnsanlar sicile geldiği zaman artık beklemeyecek. Şurada numaratörleri görüyorsunuz. Şu anda birine 100, birine 104 kişi gelmiş. Yani bu esnaf sanatkarların buraya gelip işini bir an evvel bitirip ve bu mekanlarda daha güzel ortamda sicil memurluğunu hatırlar mısınız? Alt katlarda bir yerdeydi. Onların en çok katkısı olan kurumlarda sicil en büyük geliri olan ve en çok mesai sarf edilen yer. Yani izini tatil olmasa hep oraya gelirler. Başkan da bunu düşündü, yönetim kuruluyla değerlendirdi. En güzel mekanı dedi, sicil ve sicil memurlarına devrediyoruz. Artık onlar da rahat ve olumlu bir çalışma içerisinde esnafa hizmet edecekler. Bu açılış bizim için çok önemli. Hem burada dün akşamdan beri misafirdik, hem güzel bir açılışa, aynı zamanda kurulların toplanmasına, aynı zamanda yönetimin burada toplantı yapmasına vesile oldu. Sizlerle birlikte bir olduk Bursalılar. Ben sizi seviyorum. Sizin tadınız başka, duruşunuz başka.
Devlete, millete olan bağımlılığınız bambaşka. Siz devlete ve devletin vermiş olduğu bütün kurumlardaki devlet bürokrasisine son derecede saygılısınız. Bir tarafınız İstanbul Batı, bir tarafınız Doğu, Ankara tarafı. Evet, değerli başkanlarım, değerli buradaki esnaf kardeşlerim, esnaf odası başkanlarım, bu güzel açılışta bir araya gelmemiz, Sayın Başsavcımın burada olması, İl Ticaret Müdürü'nün olması, Hukuk İşleri Başkan Yardımcısı sizin milletvekiliniz burada olması ve yeni çiçeği burnunda belediye başkan vekiliniz, sizin hep yakından tanıdığınız kardeşim ve Nilüfer en büyük, tahmin ediyorum o Orhan Gazi'den sonraki mi? Osman Gazi pardon. Yıldırım Nilüfer. Evet, böyle de bir düzenek var. Belediyeleri niye öne çıkarıyorum? Belediyeler etten tırnak gibidir esnafla. Onlarla bizim işimiz hem halkın sağlığı, hem hijyen kontrolü, hem de sizlerin çalışma alanlarının daha ferah, daha rahat, daha verimli olmasını sağlayan kurumlar. Onun için biz hep şunu söylerim. Biz belediyelerle etle tırnak gibiyiz. Onlar olmasa biz, biz olmasak onların hiçbir görevi olmaz. Çünkü halkın ihtiyaçlarını bildirenler de netice itibariyle mahalle muhtarları. Onların da %80'i esnaf ve sanatkar. Değerli basın mensupları, değerli Haziran, değerli başkanlarım, işte bu güzel açılışın hem Bursa'mıza hem bundan buraya gelen 81 ilin başkanına kendilerinin imkan olduğu zaman böyle güzel ünitelerde personelinin çalışmasını sağlayan, emeği geçen başta birlik başkanımıza, Fahrettin Bey'e. Bunlar da Fahrettin çok, öbür Fahrettin de aynı şekilde vekili. Ve dolayısıyla Bursa'da Fahrettinlerin yönettiği sistemde gerçekten önemli işlerin yapıldığında ben de şahit oldum. Ben de seve seve hem bu açılışı hem de bu güzel sunucunun böyle takdimiyle kürsüye çıkmanın mutluluğunu birlikte yaşıyoruz. Ben sana da teşekkür ediyorum. Değerli basın mensuplarına, değerli kameramanlara hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı, uğurlu, bol bereketli olsun diyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Bursalılar var. İyi ki bizi buraya davet eden başkanımız var. Tekrar tekrar hepinize saygı, muhabbetlerimi sunuyorum. Buyurun efendim. Kadim etsin Allah'ım. Allah'ım gönlümüzdeki muratlarımızı gerçekleştirsin. Hayırlı evlat, hayırlı arkadaş, hayırlı eşi, dostu eksik etmesin. Bizi sevenlerin sayısını artırsın. Şerden, beladan uzak etsin. İşleriniz hayırlı olsun. Hocanın işini de elinde var hocam.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet, teşekkür ediyoruz. Meslek gruplarını temsil etmekten sosyal yardımlaşma ve dayanışmaya kadar.
Evet, düzelmiş adresim. Başka bir sorunum var mı?